Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Yüce Rabbimiz Allah Subhanahu ve Teala'ya hamdü senalar olsun. Onun son peygamberi Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama salatu selam olsun. Değerli kardeşlerim, sohbetimiz Kadir Suresinin gizemi hakkında olacaktır. Bu sureyi okumanın faydaları nelerdir? Aleyna aleyküm selam, cümleten hoş geldiniz. Allah razı olsun. Evet. Ee, ekranda gördüğünüz yazı, evet, o duaya geleceğiz. Kadir Suresi için okunan bir duadır. Yani Esma-i Hüsna'dan olan birkaç esmadır. Değerli kardeşlerim, herhangi bir muradımız var, herhangi bir hacetimiz var. Bu muradımızın gerçekleşmesi için Bu muradımızın gerçekleşmesi için ve niyetlerimizin hasıl olması için Kadir Suresini bütün niyet ve hacetlerimiz için okuyabilir miyiz? Ve hangi gün, ne zaman başlamalıyız? Evet, bütün murat ve hacetlerimiz için, dileklerimiz için, isteklerimiz için Kadir Suresini müdavetle, yani adet edinerek, yani her gün okuyarak belli sayıda Kadir Suresini bütün niyet ve hacetlerimizin daha hızlı sonuç vermesi için, evet, hem tesirli hem de sırlarla dolu bir suredir. Kadir Suresini, evet, öncelikle Perşembe günleri herhangi bir saatinde başlayacağız. Bulunduğumuz mekan temiz olacak. Yani bulunduğumuz mekan içinde, evimizde başlayacağımız mekan, bir evimizin bir odasında başladık. Ev, o evin içindeki olan eşyaların temiz olması gerekir. Yani seccade sermeden rahatlıkla namaz kılacağımız halılar veya başka bir şeyler, bunların taharetli olması lazım. Öncelikle evimizin odası, e, herhangi bir odasında ne yapacağız? Perşembe günleri hangi saatinde olursa olsun başlayacağımız gün, ondan sonraki günler ard arda olacaktı. Yani peş peşe. İlk başlayacağımız gün Perşembe günü. Ara vermeden yirmi dört gün boyunca, evet, her gün abdestli olmak şartı ile, yani uygulamayı yaparken muhakkak abdestli olmaya gayret edelim. Taharet, evet, ve kıbleye dönük bir şekilde ne yapacağız? yirmi dört gün boyunca kırk bir kere Kadir Suresini okuyacağız. Sonra alnımızı secdeye koyup şu duayı yapacağız. Ya Hayyu Ya Kayyumu bi rahmetike estağis. Evet. Bunu dedikten sonra Allahu Teala'ya hacetimizi talep edeceğiz. Yani meramımızı mutlaka talep edeceğiz ve Allahu Teala meramımızı bize nasip edecektir. Hacetimiz her ne olursa olsun. Kadir Suresini tenha temiz bir yerde, bir odada taharet ile Kıbleye dönük vaziyette kırk bir kere okuyacağız. Sonra secdeye varıp yedi defa Ya Hayyu Ya Kayyumu bi rahmetike estağis diyeceğiz. Bunu dedikten sonra Hak Teala hacetimizi arz edeceğiz. Ve ne talep edersek edelim meramımıza mutlaka Rabbimiz nail edecektir. Hangi niyetimiz olursa olsun bu Allah'ın izniyle yirmi dört gün sonunda niyetimizin nasıl gerçekleştiğini, hızlı sonuç verdiğini, yeter ki niyetimiz salih olsun. Hacetimiz Allah rızası için olsun ve bütün sıkıntılarımız için okuyabiliriz. Hangi sıkıntımız, hangi derdimiz varsa bunu muhakkak uygulayalım. Evet kıymetli kardeşlerim, Kadir Suresini yirmi dört gün boyunca ve her gün kırk bir gün okumak şartı ile kırk bir adet tamamladıktan sonra Ya Hayyu Ya Kayyumu bi rahmetike estağis duasını da okuyup sonra niyetimizi, hacetimizi Allah'tan isteyeceğiz ve o şekilde duamızı kapatacağız. Rabbim sizlerden ve bizlerden razı olsun. Niyetlerimizin hasıl olması için Kadir Suresini muhakkak başlayalım ve uygulayalım. Bu bilgilerin ve bu tür yayınların devamı için halen kanalımıza abone olunmadıysanız kanalımıza abone olup destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.